Şimdi burada yeni aldığım şeyi değiştireceğiz. Hani bu makinenin ayaklarını değiştirirken böyle otomatik kolaylık olsun diye tık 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 değiştirmeye bir alet gelmiş, tamam mı? Ben de malzemecide gördüm. Dedim ki alayım bakayım dedim. Çünkü bazen böyle işte fermuar ayağından hemen normal dikiş ayağına falan geçmek gerekiyor. O yüzden daha böyle pratiklik olsun diye böyle yaylı bir sistem yapmışlar. Ben de onu şu anda kutudan çıkartmaya çalışıyorum. Bakın böyle bir şey yaylı. Tamamen onu o şey kısmına takıyorsunuz. Taktıktan sonra da kolaylıkla değiştirebiliyormuşuz. Onu denemek istedim. Bakalım. Şimdi burada takmaya çalışıyorum. Şuradaki de şey, oğlumun sakızdan çıkan dövmesi. Onu yapıştırmıştık oraya. Biraz çıktı. O yüzden burada yapmaya çalışıyorum. Nasıl olacak acaba diye de meraklıyım. Çok meraklıyım orada da. Bakalım. Döndür döndür. Ah, tokmak ellere bak, tokmak ellere. Alın. Hadi bakalım. Evet, bakalım oldu mu diye bakıyorum. Burada galiba bir sorun çıkıyordu. Şeyi biraz durduruyor muyum yoksa durdurmadan devam mı ediyorum hatırlamıyorum ama o şurada birazcık oyaladı beni. Çünkü o vidayı çıkartıyorum. Tekrar yerine yerleştirmek birazcık zamanımı aldı. Ama bakalım. Evet, taktım galiba. Evet, şimdi bakın şuradaki normal dikiş ayağı. Burada da büzgü ayağını <laughs> koydum, olmadı, düştü. Ha, ben itmişim de öyle düştü. Evet. Bakın pratik bir şekilde ayakları. Şimdi de fermuar ayağı deniyorum. Evet. Gerçekten bence çok başarılı, çok güzel bir alet. Herkes